Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Erkek ya da kadın eşini öldürüyor, intihar ediyor. Adam eşini ve çocuklarını öldürüyor, intihar ediyor. Adam eşini, çocuklarını, kaynana, kayınbaba ve kayınbiraderlerini öldürüyor, yine intihar ediyor. Adam eşini, çocuklarını, kendi öz anasını, öz babasını ve öz kardeşlerini öldürüyor, yine intihar ediyor. Mazlumlar da ölüyor, katil de ölüyor. Ortada katil yok ki ibreti alem için hesap sorasın. İşte sözün bittiği yer burası olmalı. Selamun aleyküm aziz dostlarım. Bugün erkek kadın birlikteliği içerisinde meydana gelen erkek ve kadın cinayetlerini bir bir anlatmaya çalışacağım. Misaller vereceğim. Cinayet bir elmanın iki yarısı olan kadın ve erkekten birinin diğerini yok etmesi. Cinayet az veya çok hayatı paylaşmış insanların canavar kesilmesi neticesinde birinin diğerini ortadan kaldırması. Cinayet, beraberlik içerisinde severek atılan imzanın kan ile silinmesi. Cinayet, bir neslin anne veya babasını yeryüzünden silme. Şeytanın pabucunu dama attıran girişim budur. Çıldırmış ve cani bir millet olmuşuz. İnsanları bir daha asli olgunluğa kavuşturup kavuşturamayacağımız konusu beni düşündürüyor. Nihayette Batı'nın ve Doğu'nun soykırım psikopatlığını çok çok geride bırakmışız. Yani onları taklit ederek onlardan daha ileri gitmişiz sanki. Nasıl oldu da bu hale düştük? Adam karısını öldürüyor ve intihar ediyor. Adam kadını ve çocuklarını öldürüyor, yine intihar ediyor. Adam eşini, kayınbabasını, kaynanasını, kayınlarını öldürüyor, yine intihar ediyor. Adam veya kadın kendi öz ana, baba ve kardeşlerini öldürüyor, intihar ediyor. Adam veya kadın eşinin bütün arkadaşlarını, bütün akrabalarını kurşuna diziyor ve intihar ediyor.
Erkek, kadın, evlat, baba, anne hepsi birer giyotin makinası sanki. Herkes birbirlerini öldürüyor. Katil intihar edince diğer insanlara ibret olsun diye cezalandıracak, ceza verecek adam veya madam kalmıyor ortada. Bulamıyoruz. Bu çılgınlığın kökenine inebilecek kimse yok mu? Bakanlıkların ilgili bölümleri ne yapıyorlar? Üniversiteler ne iş yapıyor? Ya sivil toplum kuruluşları niçin varlar ki? Sosyologları niye biz eğitiyoruz, boşuna para harcıyoruz? Niye masraf edip biz bir sürü sosyolog yetiştiriyoruz ki? Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir diye mi avunalım? Neden cinayetlerin sebeplerini tespit edip çarelerini araştırmıyoruz? Toplumun kanayan yaralarını sarmak için felaketin bizim kapımızı çalmasını beklemek zorunda mıyız? O zaman mı çare arayacağız? O an buna imkanımız olacak mı? O zaman canavarın elinden kendimizi kurtarmaya imkanımız olacak mı? Sorular çok ama hiçbir cevap yok. Çünkü bunun üzerine düşen insanlar yok. Bütün cinayetlerde suç ortaktır. Kadın, erkek, herkesin, kanun yapıcılarının ve yargıçların da suçu var. Eğri oturup doğru konuşalım. Hataların üzerini örtecek bir yapıda değilim. Birilerinin cinayetlerin üzerine tül çekmesine göz yumacak biri de değilim. Asla izin veremem. Kimin suçu varsa tek tek saymaya mecburum. Kadın cinayetlerinde toplum olarak hepimizin suçu var. Mesele ceza ile de çözülmüyor ki. Bunu ayrı bir videoda ele alacağız inşallah. Toplumu psikopat hale getiren problemleri çözmek için adım atıyor muyuz? Problemin köküne inip bu derdin çaresini arıyor muyuz? Biz uyudukça problemler de büyüdükçe büyüyor. Sonunda önü alınamaz hale geliyor. Bizim boğazımızı sıkmaya başlayınca ancak uyanabiliyoruz. Cinayetlerde haklıyı ve haksızı bulmak zor değil. Ona göre tedbir almak da zor değil. Ölen haklı, öldüren de haklı deme gibi Nasrettin Hoca'nın fıkrasını anlatacak bir durumda değiliz.
Bu konuyu çözmek için çaba sarf ediyor muyuz? Onu söyleyin siz bana. Bir çabamız olsa bu problem ortadan kalkar. En azından büyümez, küçülür. Onun için bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Ha. Ancak yapılan kötülükleri bir defa daha anlatmak benim için çok çok zor bir şey. Çünkü o kötülüklerin yapılmasına teşvik anlamı taşır. Kötülüklerin sadece adını söyleyip insanları ondan vazgeçirmek zorundayız. Tek tek en ince noktasına kadar anlatmak zorunda değiliz. İnsanları teşvik etmiş oluyoruz. O olayları toplumda normalleştirmiş oluyoruz. Ama ben bir defaya mahsus bunları yapmak zorunda kalacağım. Yani birkaç olayın aslını anlatmak zorunda kalacağım. Bir, metres hayatı yaşadığı adamı yatağına alabilmek için kocasını evden uzaklaştırma kararı aldırtan bir kadının kafasını koparmayacak kaç koca var? Sen kocanı evden at, onun yerine git bir başkasını evine al. Sonuç darp ve kadın cinayeti. Kadın cinayetlerine son! Çüş! Sen önce insanları insan yap. Bir asırdan beri bu milleti dinsiz yapmak için elinizden geleni yaptınız. Şimdi kadın cinayetlerine son! Çüş diyorum sana, çüş. O cinayetleri sen ektin. Kadını, erkeği, çocuğu dinsizleştirdin, imansızlaştırdın, Allah'tan uzaklaştırdın. Ondan sonra da kalkıp son. Vay Bizans tohumları vay. İşte bunları Bizans tohumları yapıyor. Neyse konumuza dönelim. Bu darp olayı Bursa'da aynen yaşandı ki bu ihanet şimdilik darp ile noktalanmış oldu. Fakat yeteri kadar şahit bulunursa o kadının cezası asla hafif olmaz. Taşlanarak öldürülmektir İslam hukukunda. Sen bunlardan bir tanesini, iki tanesini bu şekilde gebertirsen başkaları o pislikleri yapmaz. İslam bunun için onu koymuştur. Tam zina ettiğini dört tane şahitle şahitlendirirsen o kadının cezası taşlanarak öldürülmektir. Adamın da.
İki. Ayrıldığı kocasından aldığı nafakayı metres hayatı yaşadığı adam ile yiyen bir kadını öldürmeyecek kaç eski koca çıkar? Evlenmiş olsa cinayet olmayacak. Ha, çünkü adam nafaka ödemeyecek ve yeniden evlenebilecek. Bu kanun Almanya'dan alınmış. Almanya'da var bu kanun. Ben Almanya'da yaşadım. Yaşıyorum. Fakat kanun yapıcılarımız bu kanunun bir maddesini silmişler. O madde şu. Taraflardan biri evlenince nafaka düşer. Bizde kadın evlenirse nafaka düşüyormuş. Hayır. Erkek evlenebilirse, erkek evlenirse nafaka düşer, kadın da evlenirse nafaka düşer. Hangisi olursa olsun. Hadi gel de kızma bu kanun yapıcılarına. Ya aldığınız bir kanunu adam gibi diğer maddesiyle beraber alsanıza. Ha. Benim bir küçük kardeşim var, afacandır. Küçük çocuk değil ya ama. Diyor ki, ben kanun yapıcılarından yani milletvekilliği yapmış olan adamlardan birine sordum. Dedim ki, bu kanunlarda şu eksikleri niye yapıyorsunuz? Biz o kanunları eksik yapıyoruz. Çünkü bir gün o kanunun tuzağına biz de düşeriz diye. Çüş. Ben yüzlerce kanundaki eksik maddeleri sayabilirim. Affedersiniz, bugün hep çüş deme hastalığım tuttu. Mazur görün beni. Kadın aldığı nafakayı kaybetmemek için evlenmiyor. Metres hayatı yaşama yolunu seçiyor. Nafaka veren de kazancı iki evi geçindirmeye yetmeyeceği için evlenemiyor. O da zinaya batmakla karşı karşıya kalıyor. O da metres hayatı yaşamaya başlıyor. Ondan sonra kavga, yaralama, öldürme hadisesi vuku buluyor. Burada kim suçlu? Aldığı nafakayı metresiyle yiyen mi? Nafaka veren adam mı? Veya kadın mı? Yanlış kanun yapan mı? Yargıç mı? Kim suçlu? Bana bir cevap veren var mı? Verebilecek olan insan var mı? Kim suçlu? Bazıları da resmi nikah, imam nikahı ikilemi ile meseleyi çözüyor.
Yine bunda da kadın kaybediyor. Yani imam nikahıyla zinadan kurtuluyor ama çocukları öbür kadının üzerine yazılıyor. Veya hiç yazılmıyor. Kendisine bir evlilik cüzdanı çıkmıyor. Üç. Üniversitedeki hocasına beni dersten geçirmezsen seni rezil ederim, taciz etti derim, başına gelecekleri biliyorsun değil mi diyen biz kız öğrencinin kafasını koparmayacak üniversitede kaç hoca tanıyorsunuz? Bunu yapmayıp muhatabını Allah'a havale eden elleri öplesi bir hoca var. Profesör Doktor Naki Erdemir Hoca. Naki Hoca boş kağıtla o öğrenciyi dersten geçirdim diyor. Şimdi ben YÖK'e çağrıda bulunuyor ve diyorum ki YÖK hemen bu öğrencinin diplomasını iptal etsin. Ve en az on yıldan başlamak suretiyle bu kadın kodese tıkılsın. Anladınız mı? Tıkılsın. Herkese ibret olmalı o pisliğin başına bu gelenler. Ve bir daha hiçbir kimse bu pisliği yapmasın. Hocam beni dersten geçirmezsen seni mahvederim. Benim elime geçseydin görürdün sen. Hayvan oğlu hayvan. Namussuz oğlu namussuz. Böyle namussuz kadınların benim ülkemde yeri yok. Ben olsam Naki Hoca kadar sakin kalabilir miydim bilmiyorum. Dört. Başına buyruk bir hayatı yaşayabilmek için babam bana tecavüz etti diye şikayet eden kızın karşısında sakin kalabilecek kaç baba çıkar? Bu hasba babasına rahat hareket edebilmek ve kafasını dinlemek için iftira etmiş. Üvey babam hapishanede birkaç ay yatar çıkar demiş. Bir yuvayı bitirdiğini asla düşünememiş. Bir insanı bitirdiğini asla düşünememiş. Sonunda yaptıklarının babasına çok çok pahalıya mal olacağını anlamış. Ben iftira ettim demiş. Ne güzel değil mi? Hı?
Kadının beyanı esastır diye bir kural var ya hakim ve savcılar arasında. Yemeyin beni ya. Yemeyin ya. Böyle şey olur mu ya? Ha, böyle şey olur mu ya? Şeytanı bile, şeytanı bile geride bırakır. Biliyor musun öyle kadınlar? Beş. İstediği kararı aldırtamadığı için görüşmeden bir gün sonra hakim beni taciz etti diyerek şikayette bulunan bir avukat kadın karşısında sakin kalabilecek kaç hakim vardır? Bu gibi avukatlar mı adaletin yerini bulması için çalışacak? Yoksa kadınlığını kullanarak terör mü estirecek? Bütün bu hadiselerde kimin haklı, kimin haksız olduğunu tahmin etmek mümkündür. Hiçbir istisnası olmamak şartıyla. Ve sonunda olacak olanları da tahmin edebiliyor musunuz? Benim için mesele kimin haklı veya kimin haksız olduğu önemli değil. Bu çirkinliğin toptan ortadan kaldırılması için ne yapıp ne yapmadığımız beni ilgilendiriyor. Mesela ilgili bakanlıklar bu konuda ne yapıyorlar? Tekrar ediyorum. Üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ne yapıyorlar? Millet ne yapıyor? Millet! Vatandaş! Şu yanlışı düzeltelim için gel dilekçe yazalım diyorum. Adam kaçıyor. Aman beni uğraştırma. Diyorum ki yirmi beş otuz kişi gelin şuraya oturun, ben de şu binaya girip çıkayım. Ondan sonra bu yanlışı bir daha yapmayacak diyorum. Hı, kaçıyorlar. E biz bu problemleri araştırıp, sebeplerini bulup, sonuçlarını da ortaya koyarak niye çare aramıyoruz? Sebep, sonuç ve çözümleri ile ilgili bakanlıklara neden raporlar sunulmuyor? Yeri geldiği zaman oh, herkes bir şey. Herkesin bir büyük bir meselesi var. Neden problemlerimizi sadece konuşmaktan, haber olarak izlemekten öteye geçemiyoruz? Birçok konuda olduğu gibi kadın cinayetlerinin de kangren haline gelmesine niye sebep veriyoruz? Bu sebep vermemiz bize ne kazandırıyor? Her bir problemin dün, bugün ve yarınımızı ilgilendirdiğini niye düşünemiyoruz? El birliği ile bu ülkenin yıkılması için mi çalışıyoruz?
Öyle bir düşünceniz varsa yazıklar olsun hepimize. Sadece uyuyoruz. Miskinlik de bir meziyettir. Ancak başımıza gelenlere tedbir almadığımız müddetçe ağlamaya asla hakkımız yoktur. Mahalleyi küle çeviren ateş bizi de içine aldığı zaman imdat çığlıklarımız hiçbir işe yaramaz. Kadının beyanı esastırın ne olup olmadığını şimdi anladınız mı? Ben size bu anlayışın sırf Allah'ın emirlerine muhalefet etmek için icat edildiğini söylersem ne düşünürsünüz? İslam hukukunda hepimizin bildiği bir hüküm var. İki kadının şahitliği bir erkeğe denktir bazı suçlarda. İşte şimdi ne deniyor? Hiçbir erkeğin şahitliği kadının beyanının karşısında geçerli değildir. Yanlış. Kur'an'ın vermiş olduğu hüküm doğru. Ama şimdi yapılan iş sonuna kadar yanlış. Bu yanlışla, bu yanlışla bizim sonumuzu getirmeye çalışıyorlar. Kalk. De ki, kadının beyanı esastır. Kadın yalan söylemez. Ya arkadaş, erkek de, kadın da, çocuk da herkes yalan söyler. Bu bizim meziyetimizdir insan olarak. Berbat bir meziyet ama. Tamam. Berbat bir meziyet. Kadın ve erkeğin arasını bozmak, aileyi yıkmak, çoluğu çocuğu sokağa bırakmak ve mahvetmek için yapılmış olan bir ihanetten başka bir şey değil. Herkes beni şikayet edebilir. Herkes beni suçlayabilir. Herkes beni içeri takabilir. Kurşun da atabilirsiniz. Doğruları söylemekten asla men edemezsiniz. Bunu sonuna kadar söyleyeceğim. Her konuda. Çünkü Allah beni Müslüman yarattı. Çünkü Allah bana iman verdi. Çünkü Allah bana sıhhat ve selamet verdi. Bunun karşılığını ödemek zorundayım. Kötülüklerden vazgeçin. İyiliğe doğru koşun. Eğer vazgeçmezseniz sonunuz berbattır.
Saygıdeğer dostlarım, bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Sürçülisan ettikse affola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.